Evet, şimdi e, Vassago Akademi için sonbahar kış renklendirmesi yapacağız. E, modelimiz Gizem. E, saçları kahve ağırlıklı zaten. E, saçlarına bir ışıltı, daha renkli bir renk yapmayı planlıyoruz. Aslı, sen ne düşünürsün? Ben şey dedim. beş yedi, beş kırk üç.
Evet, yansıma gibi olacak zaten değil mi?
Aynen öyle. Ben şey diyorum.
Çok böyle renk tonları farklı.
Evet, e, önce önce e, küçük küçük içine böyle amonyaksız Wella'nın e, aynen öyle bu amonyaksız açıcısıyla biraz böyle bir pırıltılar yapmak istiyorum içine.
Dikkat çekici olmayacak. Doğal. Natural.
Ondan sonra genelini de e, mesela diplerini beş yedi ve beş kırk üç yapalım. Çünkü uçları daha açık bak.
Uçları daha açık, doğru.
Ee, beş yedi, beş kırk üç yarım yarım diplerine yapalım. Mesela ucuna da direkt beş kırk üç yapalım.
Beş.
Değil mi? Nasıl olur Tahsin abi?
Kesinlikle. Evet, müthiş olur.
Değil mi?
Zaten e, amaç da doğal bir yansıma kazandırmaksa buradaki bu doğal yansımayı kaybetmeden ışıltıları verebiliriz.
Hı hı. Aynen. Çok parlak, çok canlı, değil mi?
Evet.
Çok güncel bir renk olacak.
Evet. Gayet yerinde bir tespit olmuş Metin Bey.
Gizem Hanım, sizin dediğim gibi saçlarınıza ışıltı yapacağız. Senin ten renginle, göz renginle, saç yapınla çok uygun olan bir renk olacak. O ışıltılarının yani kahve bazında bir saç olacak. İçinde böyle çok amonyaksız açıcıyla renklendirme işlemlerini yapacağız. Işıltılarını. Daha sonra da saçın genelini boyayacağız. Ee, Soft Blonde'dan elli gram sıkıyorum kasemize. Yine Welexon e, Pastel bir nokta iki on volüm oksidant kremle elli grama bire bir buçuk çalışacağım. yetmiş beş gramda e, Welexon pastel başlıyorum.
Yapmaya başlıyorum.
Enseden çok sık yapmayacağım. Daha seyreğe yakın yapacağım. Ee, içinde dediğim gibi ışıltılar olacak. Ama bu ışıltıları çok ince ince ve çok yüzeysel alıyorum. Bu çok önemli. Yani böyle kalın kalın değil de daha böyle soft bir şekilde. Bakın yani böyle çok ince ince ayrımlar şeklinde almak lazım. Ve daha sonra paketleme işlemine geçiyorum.
Evet, şimdi yanları, arka, tepe paketledim. Önlere geçiyorum. Aynı şekilde yine önlerden de çok kalın olmadan yüzeysel paketlemeye devam ediyorum.
Evet, paketleme işlemini bitirdik. Şimdi saçlarımızın açılmasını bekleyeceğiz. Ama e, muhtemelen altları açılmıştır. Onları bir kontrol ediyoruz. İlk paketlediğimiz yerleri. Evet. Buralar açılmaya başlamış. Ee, bir beş dakika daha açıldıktan sonra bunları yıkamaya başlayacağız artık. İlk paketlediğimiz yerlerden yıkamaya başlayacağız. Bir beş dakika bekliyoruz. Evet, açılan arka ve yanlarımızı aldık paketleri. Evet, önler de açılmış. Komple hepsini yıkıyoruz. Sonrasında bir kere yıka, bir krem yap. Şimdi saçımızın diplerini boyayacağız. Diplerini boyadıktan sonra e, bir on dakika bekliyoruz. Ondan sonra boyamızın içine ekstra beş kırk üç yine Illumina ilave ederek yarıya kadar alacağız. Yine e, bir on dakika kadar daha bekleyeceğiz. Yine beş kırk üç ile direkt uçlarını boyayacağız. Sonra saçımızın genelini komple boyamış olacağız zaten. Buyurun Tahsin Bey, diplerine sürelim.
Bu arada boyamızın e, bekleme süresi totalde otuz beş dakika. E, dediğim gibi diplerini boyuyoruz. Çünkü diplerindeki e, o ışıltıların çizgi halinde görünmemesi için önce diplerini boyamaya başladık saçımızın. Bir on on beş dakika kontrol edeceğiz. Dibinde bekledikten sonra e, aynı boyanın içine ekstra beş kırk üç ilave ederek yarıya kadar alacağız. Bir on dakika on beş dakikada öyle bekledikten sonra beş kırk üç ile yine tamamen bu sefer uçlarını boyayacağız. Uçlarında bir beş dakika kadar beklemesi yeterli. Çünkü koyudan açığa giden bir renk yansıması yapacağız. Dipler daha koyu olacak, uçlara doğru açılacak renk. Ee, zaten renklendirme servislerinde de doğallık böyle oluyor. Koyudan açığa gitmesi gerekiyor. Evet, şimdi saçımızın diplerini boyadık. Ee, bir on beş dakika bekleyeceğiz. on beş dakika sonra saçın orta bölümlerini yeniden boyamaya başlayacağız. Evet, saçımızın şimdi diplerini boyadık. Ee, ortalarını ve uçlarını, yani boy ve uçlarını boyayacağız. Onun için yine Illumina beş nokta kırk üç ilave ediyoruz. Uçlarının çünkü daha parlak ve daha canlı olması için, e, beş kırk üçte boyayacağız. otuz gram beş kırk üç sıktık. otuz gram da yine içine yirmi volüm Velexon ilave ediyoruz. Aslında yarıya kadar alalım.
Saçın orta kısımlarını şu an boyamamızın sebebi e, dipler biraz daha koyu, ortaları daha yansımalı, uçlarda e, o açıklığı, yansımayı bayağı göreceğiz. Çünkü uçlarını boyamayacağız. Yani uçlarında bir beş dakika falan bekleteceğiz, az bekleteceğiz. Onun için böyle kademe kademe boyuyoruz. Bütün genelini bir friksiyon yapıyoruz burada yıkama yerinde. Biraz sulandırıyoruz. beş dakika bekleyeceğiz. Şimdi Gizem Hanım'ın e, saçlarını renklendirmelerini bitirdik. Işıltılarını yaptık. E, şimdi şekillendirme kısmına geçtik. Çok doğal, kalın bukleler yapacağız. Günlük hayatında rahat kullanabileceği. Bu bukleler tabii rengimizi de ön plana çıkaracak. Evet. Çok doğal, yaşına çok uygun renklendirme yaptık. Şöyle yaptığımız o aradaki ışıltıları da aslında görmek isterseniz şöyle göstereyim yakından, yakın plandan.
Böyle içlerine renk yansımaları. Evet, renklerimizin ışıltılarını şöyle gösterebilirim. Uçlar daha açık. Dip renklerimiz daha koyu. Koyudan açığa gidiyor. Rengin parlaklığını görebiliyorsunuz. Çünkü bu tamamen Illumina'nın renk parlaklığıyla alakalı boyanın yapısı. Çok parlak ve çok canlı renkler. Biz burada tamamen Gizem Hanım'a saç yapısına, ten rengine uygun kişiye özel bir çalışma yaptık.